Selamlar arkadaşlar. Bugün kan donduran bir olay var ve niye uzun süredir yoktum bunu söz, bunu konuşacağız. Uzun süre olmamamın sebebi okullar açıldı, öğrenciyim, derslerle uğraşıyorum ve ekipman yeniledim. Vaktim olamadı, o yüzden video çekemedim. Kan donduran olay ise bir baba bebeğini öldürmüş ve arkadaşlar neden çok saçma, ağlıyor diye haberi şimdi okuyacağız. Gerçekten üzüldüm ve kanım dondu. Korkunç bir olay. Hemen şöyle göstereyim. Ben linki koyacağım ama çok fazla reklam vardı haberi aldığım yerde. Çok fazla reklam olduğu için kopyala yapıştır yaparak not, not defterinde aldım. Not defterinde de hatalar olabilir kopyala yapıştır yaparken. Son dakika İstanbul'da korkunç bir olay meydana geldi. Ağladı diye öldürmüş. Bu zaten üzdü beni. Ee, Eyüp Sultan'da baba dört aylık bebek ya. dört aylık arkadaşlar. Gerek çok ağladı gerekçesiyle kucağına, kucağından almış ve defalarca yerlere atarak öldürmüş ya. Şu, pa-, şu serçe parmağımın ucu kadar utanmadım be. Ne insanlar var. Delirtiyor gerçekten. Çok kötü. beş Ekim'de olmuş. yirmi sekiz yaşındaki Azamat M adlı kişiyle eşi Eyüp topundan adrese gitmiş. Ay. İnşaat işçisi olan gencin eşi akşam çocuğu ile birlikte odaya geçtiği ve bebeği uyutmaya çalıştığı öğrenildi. Arkadaşı da ya alkol dostumuz değildir yazısı buradan geliyor. Alkol olunca böyle oluyor işte. Bu tarz olaylarda genelde başrol şu alkol, bir dakika. Bebeğin sürekli ağlamasına sinirlenmiş. Niye ağladığına bakmamış da.
Eşine bağıra bağıra muhtemelen küfür etmiştir. Hakaret diyor. Susmadı diye bebeğe dönmüş ya. Ama şimdi güzel bir haber var. Bunu alta koydum. Bu salak kaçmış. Özür dilerim demek zorundayım. Annenin şikayeti üzerine yakalanmış zaten. Kırılmamış kemiği kalmış otopsi işleminde. Travma falan yaşamış. Parçalanır yani. Elim kadar bebek. dört aylık diyor. Operasyonla yakalamışlar Allah'tan. İfadesi çok saçma geldi. Arkadaşımla ayakta uyudum. Yalan söyledi o kadar belli ki bak. Eşim bebekle birlikte başka odadaydı. Bebeğin ağlamasından rahatsız olduğum için eşimle tartışmaya başladım. Bağıra bağıra sövdüm demiyor. Niye ağlıyorsun dedim. Küfürden başka bir şey dediyse ne olayım ben? Bebeği eşimin elinden aldım. Sırada çocuk yere düştü. Allah Allah. Yerden oğlum yatağa doğru <laughs> fırlatır. Bir şey yapmıyor. Korku korku koymuyor. Basketbol topu ya bu. Fırlatmış. Çocuk yere düşmüş. Yaptığından utanıyorsun. Allah Allah. Yakalanmasa utanmazdır ama. Allah'tan cezaevine yollamışlar zaten. Türk polisi doğrusunu yapıyor. Bu tarz konularda dövmüşlerdir onu. Ya çok kötü arkadaşlar. Allah kimsenin başına vermesin diyorum. Bu da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.